İddiada bulunmuştu Çiğdem. Bu kıyafeti daha önce bu stüdyoda giyen biri oldu mu diye.
Ya bir şey söylemek istiyorum. Ben hep doğruyu söyledim de niye böyle kötü oluyorum? Eğer sıkıntıysa hiç konuşmayayım ya da problemse gerçekten sinirlerim bozuluyor.
E doğruları söyleniyorsa doğrulardır. Ben söyledim. Sayın moderatör de e, ve e, efendim e, yetkili e, buraya e, hükmeden e, kişiler de e, eğer ki e, uygun görüyorlarsa yayınlarlar. Uygun görmüyorlarsa zaten bizi aşar.
Hayır, yayınlamak da değil, ifade edemiyorum ki.
Efendim, e, Çiğdem fotoğrafları hazırlamış. Tabii ki de daha önce bir e, model yarışmamış bu kıyafetle. E, fakat kuaförlerimizden biri. E, ekranı da istiyorum görüntüyü. E, bu elbiseyi giymiş, evet. Öncelikle seni gösteriyorum. Evet, Özlem'in giydiği. Şimdi de bir diğer Özlem'i görüyoruz. Özlem Kurt, selam olsun. Buyurun efendim, yakından da bakın. Bu kıyafet ve daha önce de Özlem Kurt'un giydiği kıyafet.
Bu hanım,
Yan yana da böyle de. Işıl'cığım.
bu hanım makyöz olan hanımdı.
Evet, makyöz. Kuaför, evet, makyöz olan hanım da.
Siz de burada.
Evet, evet,
Evet, bu da bizim kız.
evet. L T'de görüyoruz. Işıl'cığım sen de bir değerlendir. Aynı kıyafet midir?
Bir de üstüne hiçbir şey katmadan. Hani katarsın, aynı kıyafeti gene giyebilirsin. Hiçbir şey üstüne katmadan aynı kolyeleri takıp takıştırıp buraya gelmiş.
Ben Özlem Kurt'u tanımıyorum. Onunla da aynı yarışmada yarışmadım.
Aynı elbise değilse e, Özlem, Çiğdem Özlem'e bir özür borçlu tabii ki de. Aynı elbise mi değil mi? Bu ne derece önemlidir sizler için?
Yani aynı elbise olabilir fakat e, bir markanın elbisesi tek bir kişi için üretilmiyor. Tesadüf edebilir. Aynı elbiseden iki kişi, üç kişi, on kişi pişti olabilir. Yani bu çok önemli davetlerde ve düğünlerde bile, çok pahalı elbiselerde bile, tasarım elbiselerde bile dünyaca ünlü modacıların olabilecek bir şey.
Farklı yorumlamak var ama. Şimdi ekranda biz burada eğer kıyafet göstereceksek biraz bakmamız lazım. Mutlaka ekibin haberi olmuştur onu giydiğinde. Çünkü gözlemliyorlar. Bize e, az buçuk söylüyorlar bir şey.
Peki söylediler mi sana bir şey Özlem? Hani bunun benzeri ya da aynısı giyildi diye bir uyarı aldın mı?
Bana... Hayır zaten Işıl Hanım o bayanla biz aynı yarışmada değildik ya da aynı yarışmada yarışmıyoruz.
Yo, onu anladım. O daha önce yarışmış. Fakat sana böyle bir uyarı geldi mi ekip tarafından?
Hayır. Hayır gelmedi.
E, zaten kıyafeti değil, e, yarışan bu makyöz olarak yarıştı, model olarak yarışmadı.
Evet, evet. Fark etmez. Sonuçta bu yarışmada giyilmiş. O dikkat çekti demek ki.
Üstüne de hiçbir şey katmamış. Yani şu kıyafette farklı görülebilen ne var? Hangi takısı var da ben bunu böyle yorumladım. Giyilebilir.
Ya ben izlemedim bile, izlemedim.
Dövdüm o kıyafeti deyip getirseydin.
Neyi üzerine bir şey katayım görmediğim bir şeyin? Şu an haksızsın, hala üste çıkmaya çalışıyorsun.
Sen aynı yarışmadasın zannettim. Eğer aynı yarışmada değilsen...
Özür dile bence.
Aa, ağzından lafı alıyorsun, bir müsaade eder misin? Otomatik konuşmaya gerek yok. Aynı yarışmada değilsen, bilinçsiz yaptıysan özür dilerim. Ama bir daha aklında olsun. Giymek istiyorsan biri de sana derse üstüne bir şey kat ya da yedek bir kıyafet getir buraya.
Aynı yarışmada değilim bu bir.
Günlük günlük gelmeyin buraya.
Kimse de bir şey söylemedi zaten.
Buraya tarz olmaya geldiysek biraz üstüne katalım.
O benim tarzım zaten.
Senin tarzını gördüm ben. Vizyonu yok.
Bir de iddia ediyordun ya başkasının kıyafetini giydiğime.
Hiçbir vizyonu yok. Tarzının hiçbir vizyonu, hiçbir şey yok. Ekibin güzel.
Senin çok var, çok.
En azından tek...
Ben bütün kombinlerimin sonuna kadar arkasındayım. Birinciliğimi hazmedemedin, konuşuyorsun.
Sen olmayasın o. Kişi kendinden bilirmiş işi. Ben tebrik ettim arkadaşımı da. Seni de ederim, çok tebrik ederim.
İyi ki siperlik var sende de Çiğdem, hareket ettikçe korkuyorum o dallar girecek gözüne diye.
Olmasaydı kesin girerdi. <laughs> Çiğdem böyle çünkü. Kesin yani.
Çok değişik çalışmalar ortaya çıkıyor bu arada arkadaşlar. Tebrik ediyorum şimdiden ve son on dakikanız. Kim gitsin Berna bugün?
Aslında herkes çok seviyorum ama.
Onu biliyoruz.
Ama sanki böyle biraz Aytekin,
Neden Aytekin gitsin?
yani geldiğimden beri görmedim ben de. Duygula- duygularımız karşılıklı onunla. Geldiğimden beri ben de göremedim pek.
Berna, Tayfun abi gitse üzülür müsün?
E tabii ki de üzülürüm. Sen üzülmez misin?
Çok mu üzülürsün? Ben sen benden daha çok üzülürsün.
Herkese ne kadar üzülürsem o kadar üzülürüm.
Bence Tayfun abinin bir ayrıcalığı var. Sen benimle hiç çay içmiyorsun dışarıda çünkü.
Ama sence? Yani.
Ama sen mesela dışarıda bizimle çay içmiyorsun. Tayfun abiyle içiyorsun.
E içelim beraber. Tamam içelim beraber haftaya.
Demek ki Tayfun abi sen, senin için özel.
Allah.
Tayfun kim gitsin?
Engin gitsin Gözlem. Engin gitsin.
Neden?
Nedeni var mı Allah aşkına? Benim toz duman etti beni ya.
Hak ediyorsam gideyim abi. Senin canın sağ olsun.
Hak ediyorsun. Sonuna kadar hak ediyorsun. Git. Terk et. Böyle bir şey yok.
Tayfun abi.
Sen konuşma. Ben artık...
Berna kalsın mı?
Kim kalsın?
Berna.
E tabii kalsın canım. Berna çok iyi bir kere. Çok sanat.
Sen Berna'nın yaptığı işleri beğeniyor musun?
Tabii ki bayılıyorum.
Neden ona hiç kötü yorum yapmıyorsun?
Ya, dün yaptım ya, nasıl yapmadım? Dün yaptım, ben objektif yaparım.
Benim, benim kuaförüme yapıyorsun. Niye Berna'ya kötü yorum yapmıyorsun?
Ya sen, senin kuaförün bir şey bilmiyor. Ne yapayım?
Benim kuaförüm esmer, uzun saçlı bir kız olsaydı da mı böyle yapardın? Mesela Berna gibi.
Ya sen çok fenasın ya. Git ona sor aşkım aşk. on yıllık evli adam.
Ama ben şu an ye- karşımda yeni aşk pıtırcıkları görüyorum.
Pıtırcık mı?
Evet.
Öyle bir tipin var mı sence pıtırcık gibi?
Evet var. Tayfun abi tam bir aşk pıtırcığı oldu şu sıralar. Gülüyor, mutlu.
Ya çok masum anlatıyor, çok, tatlı.
Çok Tatlı mı?
Çok tatlı anlatmıyor mu? Sen bugün çok tatlı anlatıyorsun.
Yok yok, bana hiç tatlı gelmiyor.
Aa, böyle bir mıncırasım geldi seni. Vallahi.
Bana hiç tatlı gelmiyor. Çünkü bana...
Bak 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 neler yapıyor bak.
<laughs> Neler?
Ne oldu? Ne oldu canım? Özlem. Ne oldu? Nasıl yok bir şey? Ne oldu?
Sinirlerim bozuldu sadece, bir şey yok.
Peki. Neyse biraz rahat bırakalım. Bir sinirleri bozulmuş olabilir. Aytekin kim gitsin?
Bernalar gitmeli bence. Çünkü tekrar yapıyorlar sürekli. Ee, Çiğdem Hanım'la da çok iyi anlaşamadığımı düşünüyorum. O yüzden onların gitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok iyi anlaşıyorum.
Ama daha bitmedi.
Arada sorunlar olabilir. Ama anlaşmıyor değiliz.
Engin kim gitsin?
Aman ben gitmeyeyim de kim giderse gitsin. <laughs> Üçü birden gidebilir, hiç sıkıntı yok.
İlk sırada kim var?
İlk sırada... Ee, yani hepsi çok iyi rakip. O konuda e, bir şey demiyorum ama... E, Berna gidebilir.
Neden?
Şöyle, e, m- modeliyle ters düştüğünü düşünüyorum. E, gitsin derken gidebilir diye düşünüyorum ben. Çünkü modeliyle ters düşüyor. E, hanımefendi yüzüne ne yakıştığını biliyor. Nasıl taşıyacağını biliyor. Sürekli bir çatışma oluyor. Hanımefendiyi dinlemedikleri için sonuncu oldular. Moraller bozuldu. Daha çok hem hanımefendinin morali bozulmasın hem de Berna daha fazla canını sıkmasın diye onlar gitsin.
Benim canım sıkılmıyor ki. Yani.
Gördüğümü söylüyorum ben.
Ayrıca hem anlaşamayıp hem gitmezsem ne yapacaksın?
Üz Hayır, git yani öyle bir iddiam yok. Sadece gitmeni istiyorum, o kadar.
Hanımefendi, ben bir, bir dakikanızı istirham ediyorum.
Tabii ki de efendim, buyurun.
Şimdi bu hanım niye ağladı? Eğer birbirlerine söyledikleri sözler batıyorsa, burada en batıcı, en acıtan kelimelerden mücehhez cümleleri kuran kendisi. Peygamber Efendimizin bir lafı vardır. Üzme, üzülme.
Bülent Hanım, ben kötü bir şey söylemedim ki. Sinirlerim bozuldu sadece.
Siz istediğiniz vakit o kadar can acıtıcı konuşuyorsunuz ki.
Ama ben kötü bir şey söylemedim ki. Başından beri anlatmaya çalışıyorum. Daha
Siz yani hiç can acıtmıyor musunuz?
ben ona can açıcı bir şey söylemedim ki. Ben onun
O zaman ben de sizden özür diliyorum. Ben haksızlık yaptım. Bağışlayın. Siz gökten inmiş kanatsız meleksiniz.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.